Gerçekten ben ödedim ama Efe'nin öğrenmesini istemiyorum.
İyi de sen o kadar parayı nereden bulacaksın ki?
Tamam anlatacağım ama kimseye söylemeyeceksin. Söz mü?
Söz.
Selam.
Efe, senin borçları Atakan ödemiş.
Sağ ol ya.
İçimde bir şey var bu akşam. Beyazlar karardı bir anda. Bir anda, bir anda, bir anda.
Ya, pardon, ben bir şey soracaktım. Affedersin.
Pardon ya, dalmışım. Oturabilirsin.
Yok sağ ol, oturmayacağım. Ya benim pazartesi anatomi sınavım var. Kemik arıyorum da sende var mı?
Birine verdim, kusura bakma.
Tamam sağ ol.
Ama bir arkadaş da olacaktı, bir sorayım istersen.
Ha, olur, sevinirim.
Atakan diyorum. O kadar parayı nereden buldun?
Avukatım gelmeden konuşmayacağım.
Oğlum avukat nereden çıktı şimdi ya? Bırak avukatı falan.
Polis gibi dikilmişsiniz başıma abicim. Bari şuraya da bir lamba taksaydınız gözümün içine.
Arkadaşım kıvırma, anlat hadi canım.
Tamam, okula vereceğim parayı buraya verdim o kadar.
Ya tamam da yani niye gizliyorsun? Ben onu anlamıyorum.
Kabul etmezsin diye Efe. O kadar ağzını aradım. Babanlara söyle belki yardım ederler dedim. Hayır dedin. Etrafa bakın borç ara dedim. I dedin. Kimse duymasın, kimse bilmesin. Ben de hayır dersin diye.
Oğlum niye hayır diyeyim? Yani sonuçta borç işte. Biliyorsun ne kadar debelendim birilerinden bulurum falan diye.
Biliyorum, o yüzden ödedim zaten.
Eyvallah Atakan ya. Hakikaten çok sağ ol. Yani ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Sen olmasan bitmiştim. Evet bitmiştim.
Yok canım, bulurdun sen yine bir şey.
Yo yo bu sefer hakikaten şapa oturuyorduk oğlum yani. Ama bak en kısa zamanda faiziyle ödeyeceğim borcumu. Hiç şüphen olmasın. Fransız frangıyla. Yok şimdi ne var? Ha Avrupa avrosuyla ödeyeceğim. Faiziyle.
Tamam canım, kaçmıyoruz bir yere, ödersin.
Eyvallah Atakan ya.
Ha. Ha. Alo, güzelim, ne yapıyorsun?
Ha canım senden bir şey isteyeceğim ben.
İşte bebeğim, ne istersen. İste benden, istersen hayat geçsin bayramlarla, seyranlarla. İstersen...
Ya Efe dalga geçme ama ya.
Tamam tamam, sustum.
Ya birisinin numarasını vereceğim şimdi sana. Üst sınıflardan bir arkadaşın numarası. Kemikler var onda. Buluşup alabilir misin?
Ne kemiği kız?
Canım bildiğin kemik işte, alınca görürsün.
Tamam, ararım, alırım, bulurum, her bir şey yaparım. Sen de gelecek misin?
Yok, ben buradan kliniğe geçeceğim. Efe, bak çok önemli, tamam, sakın unutma. Atacağım ben sana şimdi numarasını.
Tamam tamam, unutmam bebeğim. Hadi öptüm. Aa, Ayşe Hanım teyze.
Hoş geldiniz.
Hiçbir şey yaramadı, ben söyleyeyim de. Yani gittim o kadar özür falan da diledim ama hala aynı şeyi söylüyorlar.
Ya hadi ama asma yüzünü. Sen elinden geleni yaptın, gerisi onlara kalmış.
Neyse ya. Ne yapıyoruz şimdi, nereye gidiyoruz?
Valla ben seni eve bırakıyorum, oradan Bursa'ya.
Nereden çıktı şimdi bu?
Yani söylemiştim ya.
Ha, doğru, iş meselesi değil mi? Ne zaman döneceksin?
Bilmiyorum, belki birkaç gün sonra.
Su, gidip bir daha konuşsanız Mine'yle. Beni artık hiç dinlemiyor.
Vallahi Ayşe Hanım teyze, hepimiz bir araya gelsek, Voltran oluştursak o yine bildiğini okur.
Tutmuş koskocaman bir adamın elinden sevgilim diyor. Olacak iş mi bu?
Sevgilisiymiş demek. Ben tahmin etmiştim. Tahmin etmiştim derken yani dinlemiyor ya, onu tahmin etmiştim. Yoksa neyi tahmin edeceğim canım? Aa, Atakan kurabiyeler soğumuştur değil mi?
Sen hiç üzülme Ayşe Hanım teyzeciğim. Ben kendim şahsen Efe Kaygısız olarak bu mevzuya el atacağım. Hiç merak etme. Su, ya sen bir Mine'yi ara bakalım, bu durumlar neymiş ne değilmiş bir öğren. Atakan sen de Su'yu yalnız bırakma. Evet.
Yani sen el koyuyordun olaya?
Oğlum önce kızlar bir konuşacak aralarında, ondan sonra ben devreye gireceğim. Sen bilmezsin bu işleri. Hı hı. Evet, numaram geldi. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Hadi. Üzme kendini Ayşe Hanım teyzeciğim, tamam mı? Halledeceğiz. Alo. Ha, hocam merhaba. Aslı'dan aldım numaranı. Ha, Aslı Zeybek Cerrahpaşa'dan. Ya kemik mi ne varmış sende? Ha, öyle dedi. Tamam, neredesin sen şimdi?
Stat mı? Hangisi? Eyvallah. Yoldayım ben zaten ya. Ha. Tamam. 15 dakikaya oradayım. Eyvallah. Hadi.
Ay, Su arıyor işte. Anneannem çalışmaya başlamış yine. Efendim Su. Neden ne oldu ki? Ha. İyi tamam gelirim ben. Tamam gelirim diyorum Su. Burak benim hastalara gitmem gerekiyor ya. Beni meydanda bıraksana.
Olmaz. Ben seni bırakırım, oradan giderim.
İyi peki.
Çok mu beklediniz?
Yok, 5 dakika oldu olmadı.
Tamam, siz biraz daha bekleyin. Ben doktora bakayım. Müsaitse gireriz.
Para istemezler değil mi bizden?
Yok. Birisi bir şey sorarsa benim yakınım olduğunu söylersiniz. Ben doktora bakıp geliyorum.
Tamam, bekliyoruz. Otur.
Denizciğim, sen bir 5 dakika sonra çık istersen ha. Şimdi biri görür falan.
Tamam.
Dikkat et kendine. Tamam.
Ederim.
Gel bakalım. Ops.
Durun durun. Size yardım edeyim. Nasılsınız?
İyiyim. Siz?
Sizi gördüm daha iyi oldum. Canım benim. Annenle gezmelere mi gidiyorsun sen?
Biz gidelim kızıma. İyi günler.
Alo. Ha, hocam ben geldim. Neredesin sen?
Kapalının önündeyim. Kuyruğun sonlarına doğru. Elimde siyah bir poşet var.
Tamam tamam. Merhaba hocam.
Merhaba. Efe değil mi?
Aha.
Ben de Serkan. Memnun oldum.
Ben de memnun oldum Serkan. Kimin maçı var ya?
Eyüpspor Beykoz. Ama maç bugün değil, yarın. Ben bilet almaya geldim sadece. Al abi.
Ha.
Yalnız söyle arkadaşa çok dikkat etsin. 4 sene mi verdim bunları toplayacağım diye.
Tamam tamam canım. Ne kemiği bunlar ya?
Hepsi var.
Eyvallah sağ ol. Aa. Hocam sen bilet alacağım dememiş miydin ya bu köfteci kuyruğu?
Arkadaşı gönderdim gişeye. Bu köfte kuyruğu.
Ne yani şimdi bu kadar insan bu kadar saattir köfte almak için mi bekliyor?
Tabii ya. Sen bir de yarın gör.
Hadi ya.
Deniz?
Lan kemik kemik diyor. Ne kemiğiymiş bu ya? Alo aşkım, aldım emanetini.
Aa süper.
Aslı. Yalnız onlar insan kemiği, sen farkında mısın?
Ay, tavuk kemiği olacak hali yok Efe.
Kızım sen ne yapacaksın onlarla ya?
Efe ben nerede okuyorum?
Ha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.